Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle erişte çorbası tarifi paylaşacağız. Öncelikle ocağa bir tencere alın. Daha sonra tencereye bir su bardağı kuru fasulye ekleyin. Ardından üzerini geçecek kadar su ilave edin. Daha sonra tencerenin kapağını kapatın ve kuru fasulyeleri haşlayın. Ardından bir karıştırma kabına 2 su bardağı un ve 1 çay kaşığı tuz ekleyin. Daha sonra kontrollü bir şekilde su ilave edin ve hamuru yoğurun. Ardından hamuru tezgaha alın. Daha sonra hamurun üzerini bir poşetle kapatın ve 5 dakika dinlendirin. 5 dakika dinlendirdikten sonra hamurun üzerini açın. Daha sonra hamura ve tezgaha un serpin. Ardından üzerine bastırarak inceltin. Daha sonra bir merdane yardımıyla hamuru açın.
Hamuru açtıktan sonra üzerine un serpin. Ardından hamuru birkaç defa katlayın ve üzerine un serpin. Daha sonra erişteleri kesin. Ardından kestiğiniz erişteleri birbirinden ayırın.
Daha sonra erişteleri elinizle bu şekilde çekerek uzatın. Erişteler uzadıktan sonra ortadan çekerek koparın. Ardından erişteleri tekrar bu şekilde çekip uzatın ve aynı işlemi tekrar yapın.
Daha sonra tezgaha düşen erişteleri de toplayıp aynı işlemi yapın. Ardından erişteleri un serptiğiniz tepsiye yerleştirin. Daha sonra erişteleri buzdolabına alın ve buzdolabında bekletin. Daha sonra ocağa bir tencere alın. Ardından sıcak su ilave edin.
Daha sonra 300 gram soğan ekleyin. Ardından haşlanmış 1 su bardağı kuru fasulye ekleyin. Daha sonra 100 gram eriş kurusu, 1 çorba kaşığı tuz ve 1 çorba kaşığı kekik ekleyin. Ardından karıştırın, kapağını kapatın ve kaynamaya bırakın. Daha sonra 4 adet soğanı küp küp doğrayın. Ardından ocağa bir tava alın. Daha sonra 2 çorba kaşığı tereyağı ekleyin. Ardından 4 adet doğranmış soğanı ekleyin ve kavurun. Daha sonra 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çorba kaşığı da biber salçası ekleyin ve iyice karıştırın.
Ardından 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı da karabiber ekleyin ve karıştırın. Daha sonra yarım su bardağı su ekleyin ve iyice karıştırın. Ardından hazırladığınız sosu tencereye ilave edin. Daha sonra iyice karıştırın. Ardından kapağını kapatın ve tekrar kaynamaya bırakın. Daha sonra buzdolabında beklettiğiniz erişteleri ekleyin ve karıştıra karıştıra erişteleri bu şekilde ekleyin. Yaklaşık 7 dakika piştikten sonra üzerine yeşillik serpin ve ocağın altını kapatın.
Erişte çorbamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.